Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugün yine bir açılım yapmaya karar verdim. Ee, konu olarak otuz Aralık Yengeç Dolunayı ve e, yeni yılda sizleri ne bekliyor aklınızdaki kişiyle, buna yönelik bir açılım olacak arkadaşlar. Ee, dinlediğiniz andan itibaren tabii geçerli olacak ve iki deste halinde yapacağım. Bunun öncesinde hemen bana ulaşıp eğer randevu almak için e, almak isterseniz adreslerim: Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com, Instagram üzerinden Venüs Tarot Bilinçaltı okuma adresinden bana ulaşıp randevu için tale-, talepte bulunabilirsiniz arkadaşlar. İki deste e, halinde yapacağım, bakalım. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Yani bunu herkes dinleyebilir. Platonik, ex, şu anda devam etmekte olan bir ilişkide olabilir. Yani yasak bir aşk da olabilir. Genel, yani bütün beni dinleyen kolektifi katıyorum. Aklınızdaki herhangi bir kişiyle e, sizi ne bekliyor ve barış olacak mı küs iseniz? Bakalım. İki deste şöyle desteleri hazırladıktan sonra size doğru e, yönelteceğim arkadaşlar. Ona göre dinleyebilirsiniz. Şu e, ışığı da şöyle ayarlarsam kartları seçeceğim. Desteleri beş, altı, yedi tane kart seçtim bu deste adına. Buraya da seçeceğim. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. E, bu destenin bu şekilde şöyle e, kartları şey yaparsam ayarlamayı e, şunu kenara alarak ışığı e, üzerlerinden göstereceğim. Obje tutarak. Alttaki destemi arkadaşlar, üstteki destemi seçebilirsiniz ve ona göre birazdan başlayacağım. Hemen ona göre dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani önemli olan e, alttaki mi üstteki mi ona odaklanmanız, sadece yapacağınız şey bu. Ya da herhangi iki kişiyi de düşünüyorsanız, yani aklınızda küs olduğunuz bir kişi de olabilir. Dediğim gibi bu aklınızdaki kişi açılımı. Herkesin dinleyebileceği bir açılım. Umarım seçilmiştir, seçmişsinizdir arkadaşlar. Hemen başlayacağım. Alttaki desteden başlayacağım. Seçemediyseniz de videoyu duraklattıktan sonra ona göre izleyebilirsiniz. Şu e, ışık kısmını da şöyle aldım. Bakalım alttaki destede sizi ne bekliyor aklınızdaki kişi ile. Şöyle açarak bakalım.
Ne gibi durumlar olabilir yeni yıl sonrası Ocak itibariyle yakın gelecekte. E, aklınızdaki kişiye baktığımda geçmişte yani sizi e, eğer dişil pozisyondaysanız ya da eril dişil diye ayırmadım. Toprak grubu birisi çıkmış ve e, sizi kendi ayakları üstünde duran, daha çok e, yönetici konumunda olan, yani e, dişil özelliği ağır baskın, yani verimli, her yönden anaç e, ya da kendi ayakları üstünde duran birisi olarak görüyor. Bazı konularda e, bu kişiden yani haber, gelişme bekleyen arkadaşlarımız varsa, e, geçmiş dönemde eğer üç, üçlü bir zamanda bir iletişim olmadıysa üç ila sekiz vakit içler, içerisinde bir haber, bir iletişim, yani beklediğiniz bir durum varsa bunların sıklaşacağına ve e, haberlerin yola çıkacağına işaret ediyor bazı hızlı bir şekilde ardarda. Ve bu konuyla ilgili Ocak-Şubat dönemi için, yani ocağın ortaları gibi, özellikle bu Oğlak döneminden sonra Yıldız Kartı Kova dönemini veriyor. Bu dönemde bir eğer bir ilişkiniz varsa bir şifalanma, eğer küsseniz bir barışma, yani bir yıldız yükselmesi, şansınızın, yıldızınızın yani bu ilişkide artık parlaması, açıl, önünüzün açılması ve birlikte birbirinizi iyileştirdiğiniz, tamamlandığınız bir dönem başlayabilir. Yani e, göle su boşaltan adam gibi, yani içinizi bu ilişkiyle e, birlikte ikinizin de içini birbirinize döktüğü bir dönem başlayabilir. Bu kişi bazen aklınızdaki kişi uzaklaşıp e, gidebilen bir yapısı da e, olabilen bir karakterde. Yani kayıplara odaklı ya da sırt çeviren, bazı şeylere bazen e, sırt çeviren bir karakterde bir kişi olabilir. Genel anlamda toprak kartları çıkmış üç tane. Hava ile ilgili e, kartlar var. iki tane var. Arkadaşlar genel bu herkese hitap ediyor. E, ateş elementi de çıkmış. Dediğim gibi kupa, e, kupa da var bir tane. Yani genel bir açılım tabii ki ve bir teklifle, yani bir fırsatla karşınıza çıkmak, bir teklif, somut bir adım atmak istiyor. Eğer e, aranızda bir iletişim aksaklığı, sorun, başlangıç sorunu varsa maddi bir fırsat da olabilir, bir ilahi bir desteğin sayesinde e, bir vakit içinde en erken bir vakti gösteriyor. Bu dönemlerde bir başlangıç isteyebilir. Bazı konularda yani sizin güçlü karakterde, yani daha çok mantığıyla hareket eden bir kişi olduğunuzu da düşünüyor bu kişi. Kendisinin bazen gitgelleri olabilir. Yani bir bekleyiş döneminden sonrasında da yani bu konuyla ilgili emeğinizin karşılığı olan şeyi alabilirsiniz. Dediğim gibi kova dönemini göstermiş ve bir vakit içerisinde demiş arkadaşlar. Yani buradaki sayılara baktığımda geçmiş dönemde üç hanesi çıkmış, sekiz vakit, üç vakit ve E, para tılsıması da bir başlangıcı gösteriyor. Bu da bir en erken bir vakit. Tabii ki dediğim gibi arkadaşlar herkesin hayatındaki aldığı e, geri dönüşler değişebilir ve inşallah en uygun zamanda alırsınız ve yani küsler varsa Ocak ortaları gibi yani böyle bir dönemde bir e, barışma sağlanabilir. Peki sonuç olarak ne olacak? Bu deste adına baktığımda arkadaşlar bir tane daha seçtim. Bir e, on vakit içinde bir tamamlanma, bir e, kutlama, eğer e, küs yani küsseniz bir barışma, eğer e, şu anda ilişki halindeyseniz de bir e, ciddi bir konuma geçiş olabilir. Yani bir aile tanışması gibi artık maddi manevi yükselişe geçtiğiniz bu ilişkiyle bir tamamlandığınız, somut adımları attığınız bir dönem gözüküyor arkadaşlar. Bu deste adına bu şekilde gördüm. Umarım alıp kabul edersiniz olumlu mesajları ve olumlu geriye dönüşler alırsınız en kısa zamanda. Ee, bu ikinci desteğe bakacağım arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ikinci desteğe baktığımda bir e, tutku durumu, çekim durumu, yani bu ilişki bir e, yasaklı bir ilişki olabilir ya da çok fazla birbirinizi her yönden hem e, cinsel olarak ya da tensel ya da böyle her manada birbirinize çekildiğiniz bir tutsaklık, esaret içeren ya da kıskançlık durumu ile ilgili saplantılı bir ilişki olabilir. E, bir taraf böyle kendini bazen geriye çekiyor aklınızdaki kişi. Yani böyle bir isteksiz davrandığı ya da sizin onun üzeriniz, üzerine çok gittiğiniz bir dönem olabilir. Bazı zorlukları, engelleriniz olmuş bu ilişkiyle alakalı. Ama e, aklınızdaki kişi böyle bir e, beş vakit içinde size ciddi bir adımla gelebilir. Yani size karşı çekimi fazla demiştim. Ne kadar e, zorluklar, mücadeleler ve kendini bazen isteksiz gibi tutması da olsa ciddi bir e, adım. Yani Aziz kartı genelde yani geçmişe bağlı, dine, geleneklerine bağlı ya da böyle bir nikahla, evlilikle alakalı şeyleri de temsil ediyor ve böyle eskiyi tamamen kapatarak, öldürerek yeniden yeni bir sayfanın açılmasını müjdeliyor. Geçmiş dönemdeki artık o güzel e, anıların canlanması ve tekrar size bir teklifle gelmesi de gözüküyor. Bu kişinin e, maddi olarak da böyle kendini bir e, yükselttikten sonra beş ila altı vakit içinde karşınıza gelebilir. Şeytan kartı ve e, aziz kartları çıkmış. Şeytan zaten e, Oğlak dönemindeyiz.
Altılı vakit, altı gün, altı haftayı baz alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu zamanlarda bir geriye dönüş, küsseniz barışma, eğer devam eden bir ilişki varsa da sizi e, mutlu edecek bir teklifle karşınıza gelebilir. Yani bu bazıları için ciddi bir e, teklifken bazıları için de duygusal bir yükselme, bir hediye olabilir. Peki sonuç olarak ne olacak diye e, çekersem güneş kartı çıktı. Güneş kartı ile artık bu ilişkinin aydınlanması, sevinçli e, bir dönemin başlaması, bütün sıkıntıların e, pozitife dönmesi ve yeniden bir başlangıcı da ifade ediyor. Yani buradaki çocuk da yeniden doğuşu, aydınlanmayı, yani bir ilişki yoksa yeni bir başlangıcı e, temsil ediyor. Yani bir barışma, eğer küsseniz barışmalar da olabilir. Bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Genel olarak baktığımda umarım olumlu gelişmeler alırsınız. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İstediğiniz konular varsa kolektif bakımlarda onlara göre de yine açılımlar yapacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın ve mutlu olun. En önemlisi kendinize değer verin.